Alem Plus turumuza çok özel bir isimle başlıyoruz. İstanbul'un eşsiz manzarası eşliğinde ilham olduğu tasarımlarla kamera karşısına geçen Yonca Ebüziyya birbirinden güzel pozlar verdi ve açıklamalarda bulundu. İzliyoruz.
İstanbul'un hazineleri kadar kıymetli bir isim Yonca Ebüziyya. Bu kadim topraklarda doğup büyümüş ve çocukluktan itibaren kültür sanatla iç içe ve sevdiği işleri yapacak kadar şanslı olmuş. Türkiye'nin ilk marka elçisi olmasının yanı sıra dergi genel yayın yönetmenliğini, televizyon programcılığını, koreograflığı meslek heybesinde toparlamış güzel isim. Spor disiplinini annesinden, sağlıklı beslenmeyi ve kültür sanata bağlılığını ise doktor olan babasından miras almış. Deyim yerindeyse güzel yaş alan, zarif bir kadın Yonca Ebüziyya. Yeryüzünde en önemli üst değerin görgü olduğuna inanıyor güzel isim. Torunları, kızı, eşiyle mutlu ve birbirine saygı duyan bir ailenin temel direklerinden biri olmanın mutluluğunu her fırsatta dile getiriyor. İnsanların çok yönlü olarak dünyaya geldiğini ve dünyadaki yolculuğu esnasında tüm bu özelliklerin üzerine gitmesi gerektiğini vurguluyor Yonca Ebüziyya.
Türkiye'nin ilk marka elçisi olarak bu işi markanın önüne geçmeden ama arkasında da kalmadan marka ile birlikte aynı noktada durarak onu temsil etmek ve doğru insanlarla, iş ve projelerle markayı bir araya getirmek olarak özetliyor. Çocukluğunda arkeolog ya da gazeteci olmak istediğini ve her ikisinin de eğitimini almamasına rağmen hayatta kendisine çizdiği yolun her iki mesleği de yapmasına olanak sağladığını söylüyor Yonca Ebüzziya. İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda bale, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Akademisi'nde de resim ve sanat tarihi eğitimi alan Ebüzziya, kültür sanat seyahat üçgeninde hem Türkiye'de hem de yurt dışında birçok güzel projeye imza attı. Balerinlik yapan, podyumda yürüyen, koreograflık yapan ve yıllarca birbirinden güzel defilelere imza atıp kostüm tarihi dersleri veren başarılı isim, ünlü bir markayla birlikte bir de koleksiyona imza attı. Giyim tarzıyla kişiliğini en iyi yansıtan isimlerden olan Yonca Ebüzziya, markayla işbirliği sırasında markanın tasarımcılarına kendi giydiği ve giymek istediklerini anlattığını ve dolabını açtığını söylüyor. Ve sonuçta Yonca Ebüzziya'dan ilhamla birbirinden zarif tasarımlar ortaya çıkıyor. kırk dört parçadan oluşan kapsül koleksiyonun mankenliğini yapmak da tasarımların ilham kaynağı Yonca Ebüzziya'ya kalıyor elbette.
Geçtiğimiz günlerde Yonca Ebüzziya ilhamı olduğu tasarımlarla objektif karşısına geçti ve fonda kendisi kadar güzel ve zarif İstanbul eşliğinde Cihan Alp Giray'a birbirinden etkileyici pozlar verdi.